Yarın akşam Mevlid Kandili. Tabi illa bir camide bir sohbette bulunalım. Yani Mevlid Kandili olması hasebiyle bir hocamızın sohbetinde bulunalım, bir camiye gidelim, yatsı namazına katılalım. Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum gününü kutluyoruz. İlla evimizde farklı bir ortam olsun. Yani işte olabiliyorsa şayet, yapabiliyorsak, maddi durumumuz yerindeyse yarın evdeki bütün bireylere, annemiz, babamız, hanımlar, işte hanım, çocuklar böyle hepsine bir hediye alalım. Çünkü yarın çok sevinçliyiz. Çok mutluyuz. Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum yıl dönümü alemleri aydınlattı. O olmasaydı kıymetliler biz Allah'a nasıl ibadet edeceğimizi öğrenemezdik. Nasıl oturup nasıl kalkacağımızı öğrenemezdik. Hepsini hayatı olduğu gibi o anlattı bize. O öğretti bize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani mesela değil mi insanın oğlunun, insanın kızının doğum günü geldiği zaman seviniyor mu? Seviniyor. Allah'ım sana şükürler olsun oğlumu kızımı bana nasip ettin diye. Bak yani oğlu kızı dünyaya geldiği zaman yıl dönümünde seviniyor da Efendimizin doğum yıl dönümü geldiği zaman insan sevinmez mi? Tabii ki sevinir. O yüzden evde farklı bir hava essin yani. Farklı yiyecekler, farklı içecekler, evdeki bireylere hediyeler. İşte dediğim gibi yarın akşam bir sohbete katılma. İlla yani bu doğum gününü farklı bir şekilde böyle güzel bir şekilde Efendimiz'e layık bir şekilde kutlayalım. Bir de kıymetler yani Efendimizin hayatını tabii ki öğreniyoruz, hocalarımızdan, büyüklerimizden dinliyoruz ama mesela bir örnek vereyim. Hani muhasebe noktasında yanlış anlaşılmasın, niyetim küçümsemek değil yani kesinlikle hani kendimize dönmek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki her kim benim 40 hadisimle amel eder, benim 40 hadisimi öğrenir, 40 hadisimle amel eder ve bunu insanlara da anlatırsa şefaatim ona vacip olur diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani bir ölçü koymuş. Yani ya Resulallah ne kadar ezberlesem acaba? E bari 40 tane ezberle canım. Bir 40 tane ezberle. E şimdi hani ben kendim örneklendireyim. 40 yaşındayım ama 40 tane hadis bilmiyorum ezbere. Hani muhasebe noktasında diyorum. Tamam. Efendimiz 571 yılında doğdu. 602 yılında vefat etti. 622'de Mekke'den Medine'ye hicret etti. 610'da ilk vahiy geldi. Tamam bunları tabii ki öğreneceğiz. Peygamberin hayatı bunlar. Ama asıl olan Efendimiz bize nasıl örnek oldu? Yani otururken, kalkarken, yaşarken, iş hayatında, aile hayatında, eğitim hayatında yani nelere dikkat etmem lazım? Efendimiz nasıl bir babaydı, nasıl bir dedeydi, nasıl bir kocaydı, nasıl bir evlattı, nasıl bir akrabaydı, nasıl bir dosttu?
İşte mesele bu. Bunları öğrendiğimiz zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet oluyoruz ya da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmuş oluyoruz. Hani mesela diyelim ki yarın akşam diyelim çocuğumuz bize sordu veya bir arkadaşımız bize sordu. Ya bugün Peygamber Efendimizin doğum günü de bir peygamberimizi bana bir anlatır mısın? Şimdi nasıl anlatacağız? 571'de doğdu, 602'de vefat etti. Bu kadar mı? Yani peygamberimizin önemi bizim için bu kadar mı? Doğum tarihi, ölüm tarihi değil. Efendimiz'i dolu dolu anlatmamız lazım. Bize ne kattı, insanlığa ne kattı? İnşallah yine hutbede de bir miktar bahsedeceğiz. İnşallah Mevlamız Efendimiz de çok okumayı, onun hayatını kendimize örnek almayı bizlere nasip eylesin. El Fatiha.